Peygamberler aleyhimussalatu vesselam neden masumdur? Daha önceden paylaşmış olduğumuz videolarda özellikle her bir peygamber hakkında yanlış anlatılan kıssanın doğrusunu bildirmeye çalıştık. Doğrusunu sizlere aktarmaya gayret ettik. Özellikle kıssaların batıl olanlarının da kaynaklarının genelde İsrailoğullarının haberleri, yani İsrailiyattan alıntı olduğunu sizlere bildirdik. Tabi bu noktada neden peygamberler masumdurlar? Sonuçta onlar da insandırlar. Allahu Teala onları Kur'an-ı Kerim'de bize bildirirken insanlık vasıflarına işaret ediyor. Hatta şöyle buyuruyor. Onlar ye'kulûne ta'ama ve yemşûne fil esvâk. Onlar da yemek yer ve sokakta gezerler. Yani onlar da bizim gibi insandırlar. Ama ek olarak onlarda bir masumiyet söz konusu. Peygamberler neden masumdurlar? Bununla alakalı genel şöyle bir kaide kural söylenebilir. Bunu tabi Fahreddin Razi rahimehullah, Muhammed İbni Yusuf Es-Senusi, Kadı İyad, İmam Maturidi, İmam Lamişi, birçok isim sayabiliriz ki ehl-i sünnet ulemanın ortak noktası şu. Her ümmet kendi peygamberine ahval ve akval ve ef'al, bütün hal, fiil ve sözlerinde tabi olmak ile yükümlüdürler, sorumludurlar. Bu yükümlülük de peygamberin ahval, akval ve ef'al, yani fiil, söz ve halleri hususunda korunmuş olmalarını gerektiriyor. Bu korunmak ne demektir? Allahu Teala peygamberlerin zahiri ve batini, bütün azalarını haram veya mekruh kılınmış olan, yani yasaklanmış olan fiillere düşmekten koruyor Allahu Teala. Farz edelim ki farz-ı muhal, eğer bir peygamber muharram yani haram kılınmış veya mekruh bir fiile düşerse, ümmeti ona tabi olmakla emrolunduğundan ötürü ümmetine bu fiil ya farz, ya vacip, ya mustahap, ya sünnet olarak gelecektir. Bu yüzden Allahu Teala peygamberleri bu şekilde korumuştur. Genel olarak bütün alimlerin öne sürdüğü delil budur. Fakat özel olarak mesela peygamberlerin masumiyetine dair eser yazan alimlerden Fahreddin Razi rahimehullah İsmetul Enbiya adlı eserinde, ki Türkçe'ye de tercüme edildi, Peygamberlerin masumiyeti diye tercüme edildi. Orada on beş delil sayıyor. Bu on beş delilin tamamı peygamberlerin korunmuş olması gerektiğini, korunmuşluğunu, masumiyetini bize bildiriyor. Bu hususta yine eser yazan Nureddin Es-Sabuni El-Muntaka fi İsmetil Enbiya diye bir eseri var. Kadı İyad'ın Eşşifa adlı eseri. Bu eserlerde birçok delil bulabilirsiniz. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Peygamberlere karşı duruşumuzda özellikle edep çerçevesinde davranmayı hepimize nasip eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.